Festival programı oluşturuyor ve aylar sürüyor, biliyor musunuz? Aylarca, 4-5 ay süren bu çalışma yılda bir tek sizin huzurlarınıza geliyor ve 4 günde, 5 günde sonlandırıyor. Kültüre, sanata, sanatçıya değer veren bir belediye başkanı ve ekibi. Sayın Başkanım, sizi kutluyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafında, dört bir tarafında gıptayla bakılan bir festival ve tabii ki Bandırmalara hizmetinizle sevgiyle anılıyorsunuz. Sizleri de kutluyoruz. Çok kıymetli bir belediye başkanımız var ve onun çok saygıdeğer ekibi var. Bandırma Türkiye'de konuşuluyor şu an. Konuşuluyor şu an. Tabii ki basın mensuplarımız sayesinde. Manşette okudum abi. Çok güzel yazı yazmışsın hakkında. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Gönlüm, yüreğin güzel senin. Evet, ekibimiz hazırlanıyorlar. Onlar hazırlıklarını sürdürüyorlar. Kayıp ufak kız çocuğu diye not yazmışlar buraya. Aleyna Aktör. Buldun mu? Yüreğime yakışıyor bir sanatçı. Alkışlarımız, ıslıklarımız ve çığlıklarımızla Bandırma. Işın Karaca!
Nice ümit dolu hayat yolunda yolunu kaybeden garip ne yapsın? Nice ümit dolu hayat yolunda yolunu kaybeden garip ne yapsın? Her şey haktan ama zulmetmek kuldan. Gönül bir zalimin sevdik ne yapsın? Her şey haktan ama zulmetmek kuldan. Gönül bir zalimin sevdik ne yapsın? Gönül bir zalimin sevdik ne yapsın? Madem yaşamaya geldik dünyaya, benim de her şeyde bir hakkım var. Sevmiyorsan harcama bari, benim de senin gibi Allah'ım vardır. Sevmiyorsan harcama bari, benim de senin gibi Allah'ım vardır. Benim de senin gibi Allah'ım vardır. Benim de senin gibi Allah'ım vardır.
2022. Uluslararası Bandırma Kuşları Cenneti. Güzel. Ama önce biraz eskilerle başlayalım. Şöyle bir şarkım vardı arabesk albümde.
Efkarım birisi.
Baştan alıyorum, birden bir şey söylüyorsunuz. Çok kolay.
Efkarım birisi. Ben çekemesem de. Gözümde canı koskoca mazi, sevgim nerede ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybol.